Profesör Doktor Erman Coşkun, Bakırçay Üniversitesi Enstitüsü'nde Yönetim Bilişim Sistemleri Doktora Programı, Yönetim Bilişim Sistemleri Tezli Yüksek Lisans Programı ve İş Zekası ve Veri Analitiği Tezsiz Yüksek Lisans Programı'nın başkanlığını yapıyorum. Şimdi bizim yüksek lisans programlarımız doktora ve tezli yüksek lisans programları yönetim bilişim sistemleri alanında ve tamamen İngilizce olarak yürütülüyor. Buradaki bizim amacımız yönetim bilişim sistemleri alanında akademisyen yetiştirmek ya da bilim insanı yetiştirmek. Dolayısıyla müfredatımız da yönetim bilişim sistemleri alanında en fazla ihtiyaç duyulan yetenekleri geliştirmek üzere kurulmuş olan bir müfredat. Ve buradaki amacımız tamamen bilim odaklı ya da bilim insanı yetiştirmek odaklı olarak seçimlik dersler ağırlıklı olan bir müfredatımız var. İş zekası ve veri analitiği tezsiz yüksek lisans programına gelince bizler yaptığımız araştırmayla özellikle İzmir bölgesindeki işletmelerin iş zekası ve veri analitiği konusunda uygulamalarda oldukça eksiklerinin olduğunu ve bu alanda tüm Türkiye'de olduğu gibi çok ciddi bir program eksikliği olduğunu gördük ve iş zekası veri analitiği programını endüstri mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, yönetim bilişim sistemleri ve işletme bölümleri olarak e, interdisipliner bir program olarak geliştirdik ve bu programda bu farklı bölümlerden hocalarımızın dersleri var. İş zekası veri analitiği programının temel amacı da işletmelerimizde ihtiyaç duyulan iş analitiği ya da iş zekası geliştirme, iş zekası geliştirme sistemleriyle ilgili eksiklikleri giderecek elemanları ya da eğitimleri verip e, işletmelerin ihtiyacını karşılayabilecek elemanları mezun edebilmektir. Hem yüksek lisans hem de doktora programımız, tezli yüksek lisans ve doktora programımızda yabancı öğrencilerimiz bulunmakta. E, şimdiye kadarki tüm aldığımız gruplarda yabancı öğrencilerimiz bulunmakta. Tabii ki burada programlarımızın dilinin, eğitim dilinin İngilizce olmasının çok büyük bir etkisi var. Bu nedenle hem yurt içinden hem de yurt dışından e, talepler olmaktadır. E, tamamen İngilizce programlarımızı yürüttüğümüz için İngilizce şartımız var. İngilizce şartı işte yurt, yurt içinden gelenler için YÖKDİL ya da e, Türkiye'deki dil sınavlarından belli puanın üzerinde almış olmak. Ayrıca yurt dışından gelecek öğrencilerimiz de TOEFL'da gerekli puanı sağladıkları durumda e, bize kayıt yaptırabilmekte ya da programlarımızda öğrenci olabilmektedirler.
Bunun dışında Türkiye'deki öğrenciler için ALES skoru gerekiyor tezli yüksek lisans ve doktora programı için. E, yurt dışından gelecek öğrencilerimizde de GMAT ya da G R E skorları, uluslararası geçerli olan GMAT ya da G R E skorlarının e, olmasını istiyoruz. Bunun dışında yurt dışından gelecek öğrencilerimizde yine referans mektubunun önemli bir etken olduğunu söyleyebilirim. Yurt içinden gelen öğrencilerimizde de not ortalaması, lisans bitirme not ortalamasını e, dikkate alıyoruz. Tezsiz yüksek lisans programları bildiğiniz gibi YÖK tarafından herhangi bir şarta bağlı olmadan öğrenci kabul ediyor. Dolayısıyla lisans mezuniyeti olan çok farklı alanlardan gelen öğrencilerimiz İZVA programına kayıt yaptırabilmekte. Orada herhangi bir dil ya da ALES skoru şartımız bulunmamakta. Bünyemizde uluslararası çalışmalar oluyor. Özellikle farklı hocalarımızın uluslararası ortak çalışma yaptığı kişiler var. Ben kendim hem yurt dışında farklı üniversitelerde online olarak ders veriyorum, hem de farklı araştırma projelerinde çalışıyorum. Bunun dışında bölümümüz ve programımızda ders veren öğretim üyelerimizin de hem akademik makale yazma anlamında hem de farklı projeleri yönetme anlamında yurt içi ve yurt dışındaki farklı kurumlardaki akademisyenlerle e, ilişkilerimiz var. Bakırçay Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü olarak e, biz daima kendimizi geliştirme amaçlı olarak çalışıyoruz ve bunu hedefliyoruz. Bu nedenle işbirliklerimiz çok farklı alanlarda işbirliklerimiz var. Üniversitemiz bünyesinde kurulan araştırma merkezlerimizde yine Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü olarak ciddi rolümüzün olduğu ya da paydaş olduğumuz farklı araştırma merkezlerimiz var. Bunun dışında da her bir hocamızın, her bir öğretim üyemizin kendi yürüttüğü programlar var. Biz mümkün olduğu kadar bundan sonraki amaçlarımızdan bir tanesi uluslararasılaşmayı gerçekleştirmek. Erasmus gibi programları yüksek lisans ve doktora öğrencilerimizde de sunabilmek. Bunun dışında da yurt içi ve yurt dışındaki farklı üniversitelerden akademisyenlerle, arkadaşlarımızla ya da farklı akademik gruplarla ortak çalışma projeleri geliştirebilmek ve hem TÜBİTAK hem de uluslararası proje anlamında okulumuza, üniversitemize ve ülkemize katkıda bulunmayı hedefliyoruz. Neden Bakırçay Üniversitesi'nde yüksek lisans ya da lisansüstü eğitim diye sorarsanız en önemli olaylardan bir tanesi kontenjanların mümkün olduğu kadar düşük tutulması. Bunun anlamı da şu: eğer biz bilim insanı yetiştiriyorsak az sayıda öğrencimiz olduğu zaman çok daha etkin bir şekilde o öğrencilere eğitim verip daha çok usta çırak ilişkisine yakın ilişkilerle bu öğrencilerin e, bilim insanı olarak yetişmesini e, sağlayacağız. İngilizce, tamamen İngilizce programlar yürütmemiz kesinlikle ve kesinlikle çok büyük bir avantaj olacaktır e, diye düşünüyorum. Ayrıca akademik kadromuzun e, geçmişlerine bakılırsa akademik anlamda da kadro anlamında da oldukça kuvvetli yönetim bilişim sistemleri bölümlerinden bir tanesi olduğumuzu düşünüyorum. Bakırçay Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri olarak biz her türlü imkanı oluşturduk. Kendimizi, rüştümüzü de ispatladık ve ispatlıyoruz.
Bünyemize yeni katılacak olan öğrenci arkadaşlarla birlikte bu genişlemeyi çok daha etkin ve çok daha verimli bir şekilde hızla büyüterek çok hızlı bir şekilde genişlemeyi düşünüyoruz ve herkesi aramıza bekliyoruz.